Evet efendim, yeni programımız yepyeni bir gün, harika bir cumartesi sabahı. Gerçi dışarıda e, hava yağmurlu, Amerika'da da seller götürüyor her yere ama olsun. E, keyifli olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra frekansınızı bu programda cumartesi sabahları birlikte yükselteceğiz. Çünkü her şey aslında bizim elimizde. Eğer ki enerjik olduğumuzu düşünürsek enerjik olacağız. Tam aksini yaparsak da mutsuz olacağız. Hangisini seçelim? Bence opsiyon bir. Pekala, bugün üç alanında uzman konuğum olacak. İlki Türk Amerikan İş Adamları Derneği Genel Başkanı Sayın Süleyman Ecevit Sanlı efendim. bin dokuz yüz seksen yedi yılında merhum Cumhurbaşkanımız Sayın Turgut Özal'ın vizyonu ve Bakanlar Kurulu kararı ile kamu yararına dernek statüsü ile kurulan Türk Amerikan İş Adamları Derneği uzun yıllar boyunca Türk-Amerikan ticari ilişkilerinin yatırımlarının karşılıklı olarak gelişmesini sağlamış. Aynı zamanda Türkiye sınırları haricinde bin dokuz yüz doksan yılından itibaren Sosyalist Cumhuriyet'in dağılma döneminde Türkiye ile komşu ülkelerin yanı sıra Türkiye Cumhuriyetlerde de A B D'li yatırımcıların pazara girişine öncülük etmiş. bin dokuz yüz doksan bir yılında da AmCham yani American Chamber vasfını alarak köklü tarihi boyunca ticaretin ve yatırımların gelişimine katkıda bulunduğu gibi birçok Türk yatırımcının A B D'ye girişine de olanak sağlamış. E ben kısaca tarihini anlattım. Geri kalanını da konuğumla konuşacağız. Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Caroline Hanım. Hayır, güzel sabahlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Çok teşekkürler. Hamdolsun. Geçen hafta Amerika'daydık, döndük.
Evet. Hı hı. Tam zamanda dönmüşsünüz. Bugünkü haberlere bakınca tabii Amerika'da şu anda bayağı yüzüyorlar.
Evet. Bayağı New York'ta yoğun sel baskınları varmış.
Evet, maalesef.
Onları gö- gözlemliyoruz.
Hı hı.
Evet.
Hı hı, maalesef, maalesef. Peki e, bize TABA AmCham A B D programı kurumunu ve faaliyetlerini anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatayım. Siz zaten giriş konuşmanızda da çok güzel izah ettiniz. Hakikaten çok da sayın seyircilerimize de güzel bir giriş oldu bu noktada. E, Kurumumuzu tabii ki rahmetli Turgut Özal bin dokuz yüz seksen yedi yılında onun vizyonuyla kuruldu. Yıllardır biliyorsunuz Türk-Amerikan ilişkilerinde sürekli bir dalgalı seyir söz konusudur. E, ve bu kapsamda özellikle iki ülke arasındaki e, müttefiklik ilişkisine yakışır ticari hamleler gelişmesi noktasında iş insanlarının bir araya gelebileceği bir platform, Türkiye'ye Amerikalı yatırımcıları çekmek, Türk iş insanlarının ve ihracatçılarının da Amerika'da pazara girişini sağlamak üzere kurulmuş bir kurumumuz. Şu anda hali hazırda dört yüz yirmi iki kayıtlı üye şirketimiz var. Geçen sene e, baktığımızda toplam şirketlerimizin kayıtlı cirosu on altı nokta yedi milyar dolar. Böyle bir dört yüz yirmi iki üyeden bahsediyoruz. İhracatı da iki nokta yedi milyar dolar seviyesinde ki tabii tabii ciddi rakamlar ve bu ihracatın bir yüksek yoğunluğu da Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik.
Ciddi rakamlar. Hı hı.
Aşağı yukarı hemen her sektörden, e, sektörün öncüsü üyelerimiz var bu kapsamda. Türkiye'de genel merkezimiz İstanbul'da, e, İzmir, e, Çukurova bizim en eski şubemizdir. E, Adana'nın yanı sıra yeni dönemde de bu son üç yılda Amerika Birleşik Devletleri'nde beş eyalette altı haftada temsilcilikler açtık. Özellikle Türk markalarımızın Amerika Birleşik Devletleri pazarına kendi marka değerleriyle girmesini sağlamaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Katma değerli işler yapsınlar diye. Son iki yılda önemli altı markamızı Amerika Birleşik Devletleri'nde pazara sokmayı da bu kapsamda başardık. Zaten şu anda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin ihracatında en önemli ikinci sıraya yükseldi.
Hı hı.
Önce İtalya'yı solladık.
Çok önemli bir veri aslında.
Dörtten üçe çıktık. Ondan sonra Birleşik Krallığı solladık. iki.
Hı hı.
Ve şu an Almanya ile arada çok az bir fark kaldı.
Hı hı.
Hedefimiz Almanya'ya yapılan ihracatı geçmek, Amerikan pazarına yönelik ve farkı açmak işin açıkçası.
Evet.
Korkunç e, büyüklükte bir Amerikan ekonomisinden bahsediyoruz.
Benim şirketleri de inşallah kendisi Amerika'da e, bu vesileyle e, şube açarak büyüteceğiz.
Tabii. E, İnşallah
E, onları konuştuk efendim. Program bahanesiyle e, millet kuliste saç makyaj yaptırır. Biz de <laughs> Amerikan yatırımlarını konuştuk.
iş konuşuruz.
E tabii ekonomi kanalında olunca haliyle. Peki şunu merak ediyorum Süleyman Bey, sorularım da yok ama e, Türkiye'de ticaret yapmak ile mesela daha doğrusu e, Türkiye'lilerin, Türklerin ticaret yapma tarzı ile Amerikanlarınkini arasında böyle bir karşılaştırma yaparsak en bariz farklar neler?
Şimdi e, bizim e, özellikle Amerikalı iş insanlarında ve yapılarında gözlemlediğimiz her zaman bir işe giriş planları vardır ve işten çıkış planları vardır. <laughs> Ve bununla ilgili de süreçleri kurgularlar ve bunun hani finansal boyutu olsun, insan kaynakları ve diğer tüm kaynaklarıyla ilgili de kapsamlı bir planlama yaparlar ve bunun üzerine e, işin üzerine çok ciddi e, kafa yorarak e, girerler ve bir işten çıkış planları da mutlaka vardır.
Evet. Hı hı.
Yani bir başarısız olma durumunda da işten çıkış planları da vardır ama bizim Türklerin hiçbir zaman bir işten çıkış planı yoktur efendim.
Allah korusun deriz, Allah utandırmasın deriz.
Allah korusuna sığınırız yani.
Ölene kadar o işi yapacağımızı düşünüyoruz biz, değil mi?
Evet, evet. Ya bir işten çıkış planımız yoktur o noktada.
Hı hı.
Ee, ha, Türkleri en fazla başarılı kılan şey müteşebbisliğidir. Yani çok cesurca hareket ederler ve bu kapsamdaki yaşadığımız coğrafyanın da özelliklerine baktığınız zaman Caroline Hanım, biz e, merkez bir ülkeyiz.
Tabii.
Yani doğunun batısı, batının doğusu. Hem doğulu hem batılı, ne batılı ne doğulu bir ülkeyiz ama iki dünyayı da çok iyi anlıyoruz.
Hı hı.
Yani bu e, ülkemizde ticaret yapmak, iş yapmak gerçekten iki dünyayı da anlaman, anlamaktan geçiyor. Hem e, doğunun ruhunu anlayacaksınız hem batının aklına hitap edeceksiniz bu kapsamda yaklaştığımızda. Amerikalıların ise dediğim gibi bir işe giriş planı vardır, işten çıkış planı vardır.
Hı hı.
Rasyoneldir, profesyoneldir, kurumsaldır ve bu noktada ilerlerler. Türk müteşebbislerimizde ise en iyi kurumsallaşmış şirketlerimizde bile bazen e, profesyonelliğe e, Yani işe, pazara girişle ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Özellikle işten çıkış planlarında. Çünkü şöyle de bir ufak bir istatistik vermek isterim size. Türklerin müteşebbisliği ve işe giriş planının olmasına dair bir istatistik bu. Amerika'ya yapılan her yüz ihracattan doksan ikisi ikinciyi yapamıyor. Yüzde sekizi devam edebiliyor. Bu da demek ki çok kapsamlı bir araştırma yapmadan işlere giriyorlar.
Hı hı.
Bu anlamda tabii Amerika Birleşik Devletleri tek bir ülke değil. Yani elli ayrı eyalet, elli ayrı devlet, elli ayrı e, federal bir yapı baktığımızda. E, bu noktada her eyaletin de farklı öncelikleri, farklı yasaları, farklı yaklaşımları var. Şimdi New York'ta çamaşır makinesi satamazsınız örneğin. Çamaşırhane vardır. Evlerde çamaşır makinesi bulunduramazsınız. Yani bunu e, planlayamayan bir beyaz eşya satıcısı New York eyaletinde iş yapamaz baktığımızda.
Tabii.
Yani onun yerel e, kanunlarını, yerel kurallarını da iyi benimsememiz, biliyor olmamız lazım.
Hı hı. Biliyor olmak lazım. Ama e, bizler tabii biraz daha ruhumuzu kaybetmeden ticaret yapan tarafız.
Evet.
Şimdi ben de tabii uzun iş e, hayatım boyunca özellikle Almanlarla çok uzun yıllar çalıştım. E, Amerikalılarla şu an halen çalışıyoruz. Birleşik Krallık e, vatandaşlarıyla halen çalışıyoruz ama baktığımız zaman bana göre de e, onlar sanki ticarette ruhlarını bizim kadar ön plana koymuyorlar. Biz ticarete de e, sanat gibi yaklaşıyoruz.
Evet.
Ruhumuzu kaybetmiyoruz.
Ruhumuzu koyuyoruz.
Ekiplerimizi e, ruhumuzu vererek yönetiyoruz.
Evet.
Orada başarılı oluyoruz ama dediğiniz gibi bir business'tan çıkmak veya personeli dahi işten çıkartırken e, orada yine belki biraz duygusal davranıp hmm, sen beni terk ediyorsun ey personel, o zaman tamam bir daha görüşmeyelim gibi bir e, hava oluşuyor bizim şirketlerimizde genelde.
Evet. Evet, evet, kesinlikle.
Halbuki işten çıkış mülakatı en önemli şeydir. Neden bu personel beni terk ediyor?
Evet.
Ne var, ne, ne gibi bir süreçte hata yapıyorum? Bunları anlamak için bulunmaz nimet ama belki bu vesileyle hatırlatmış oluruz.
Biz duygularımızı işe biraz fazla katıyoruz. Bu da artıları var, eksileri var.
Evet, artıları var, eksileri var tabii bunun.
Tabii ki hani ekip ruhu, takım ruhu açısından bu son derece kıymetli.
Hı hı.
Yani e, Türklerle çalışan e, yabancılar bazen şaşırıyorlar. Yani bir Türk patronla çalışan yabancı çok çok şaşırıyor.
Tabii bambaşkadır. Hı hı.
Türk patronun gösterdiği ilgi, alaka, ailesine varana kadar ilgilenmesi, bir aile gibi davranması, etmesi, tutması son derece şaşırtan başarılı örnekler de var ama bazen işe duygularımızı fazla katabiliyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
O zaman o rasyonellikten, o profesyonellikten uzaklaştığımız anda başımızı derde sokuyoruz.
Doğru, problemler başlıyor. Peki diğer soruya geçelim.
Problemler başlıyor.
A B D'de son ekonomik durum A B D, Çin ve Rusya ile olan ilişkilerde dalgalanmalar nedeniyle Türkiye'ye açacağı fırsat pencereleri, tehditler ve fırsatlar nelerdir ki oldukça büyük bir e, fırsat var gibi gözüküyor ama beraberinde tehditleri tabii getiriyor.
Getiriyor, getiriyor otomatikman. Tabii ki baktığımızda Caroline Hanım, Amerika, Amerika Birleşik Devletleri pandemi döneminde yılda iki nokta altı trilyon dolar, hani bu pandemi sonrasında da iki nokta dokuz trilyon dolar ithalat yapan bir ekonomi.
iki nokta üç trilyon dolar civarında da ihracat yapan bir ekonomi. Ciddi bir dış ticaret açığı var. Ve bu dış ticaret açığının çoğunluk kısmını Çin'e karşılık veriyor. Ve bu nedenle pandemi öncesinde hani dış ticaret savaşları diye kamuoyunda bilinen hususlarda Dünya Ticaret Örgütü kurallarından uzaklaşan, her ülkenin birbirine ayrı ayrı gümrük duvarları ördü, ticareti, liberal ticareti tehdit eden yaklaşımlar nedeniyle baktığımızda Amerika ile Çin arasındaki ticaret bir e, Amerika tarafından alınan tedbirlerle ve Çin'den de karşı tedbirlerle bir yavaşlama sürecine girdi.
Hı hı.
Bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri özellikle güvenilir tedarikçi arayışına girdi ki bizim ülkemiz de bu kapsamda baktığımızda. Yani ve bunu da e, bir önceki Ticaret Bakanı da Türkiye ziyaretinde ifade etti. Yani Türkiye güvenilir bir tedarikçidir. Buralara gelmemiz lazım.
Hı hı.
Şimdi dünyada büyük hatalar yapıldı. Bu hatalar neler? iki bin üç yılında, şimdi bugünün yaşadığımız konular aslında iki bin üç yılında saklı. iki bin üç yılında Çin'in hiçbir koşulsuz bir şekilde Dünya Ticaret Örgütü'ne kabul edilmesi ve bütün kotaların kaldırılması suretiyle Avrupa'da başta olmak üzere, Amerika'da başta olmak üzere bütün üretim tesislerinin Çin'e kaymasıyla dünyanın bütün üretim gücü Çin'de toparlandı ve liberal bir e, ve hukuksal bir yaklaşımları da yok.
Hı hı.
Şimdi Çin'deki bu devlet kapitalizmi modeliyle Türkiye'deki bir liberal üretici nasıl rekabet etsin? Bu sıkıntılar baş gösterdi.
Hı hı.
Önce Avrupalılar zaten üretmekten vazgeçti ama bizler gelişme yolundaki ülkeler olarak bizim birçok sanayicimiz bu süreçte inanılmaz zararlar gördü. Dünya Ticaret Örgütü'nde yapılan bu hatalı karar sonrasında bugünlere kadar getirdi baktığımızda.
Hı hı.
Ama bugün bu toparlanabiliyor mu? Yok, toparlanamıyor. Çünkü artık dünyadaki o müesses nizam, Dünya Ticaret Örgütü olsun, ticaretle ilgili müesses nizamı söylüyorum, artık geçmiş yüzyılın kurallarına hitap ediyor.
Hı hı.
Örneğin bir hizmetler ticaretinin, bir elektronik ticaretin veya karşılıklı işbirlikleri nasıl yürüyeceğine dair yeni derogasyonların açılması gerekiyor. Şimdi karşımızda bir iklim sorunu var, bir çevre sorunu var, dünyanın kaynaklarının tüketilmesi sorunu var, sürdürülebilirlik sorunları var ve inanılmaz umu, öngörülemeyen bir şekilde dünya popülasyonu artıyor bu kapsamda ve dünya kaynaklarını bunun anlamında kullanması noktasında da ülkelerin de e, dünya e, gayri safi hasıladan alacakları paylar e, arasında çok ciddi dengesizlikler oluşmaya başladı.
Hı hı. Hı.
Bu kapsamda bu aynı zamanda ülkelerin içinde de geçerli.
Hı hı.
Şimdi biz e, Türkiye'de yaşıyoruz.
Tabii.
Güneyimizde bir e, atıyorum bir savaş bölgesinde yaşayan bir Sudanlı e, veya Mısırlı güney bölgesinde yaşayan birisi Türkiye ile aynı çağı yaşıyor olabilir mi? Hayır, yaşamıyor.
Mümkün değil.
Aramızda yüzyıllar fark var.
Hı hı.
Onu bırakın şehirler içerisinde bile şu an bulunduğumuz semtte çok farklı bir varoş semtindeki insanlar aynı yüzyılı mı yaşıyorlar?
Tabii.
Hayır değil. Bu kapsamda bunların tamamen hepsinin bir gözden geçirilmesi lazım. Şimdi tabii ki fırsat pencereleri var. Özellikle Amerika ile Çin arasındaki bu gerilimlerden dolayı fırsat pencereleri var. Ama bu fırsat pencerelerinden biz de faydalanıyoruz. Yeterince değil. Bizim de ticareten üzerimize düşen şeyler var.
Hı hı.
Bunları yapmamız lazım.
Heh, şimdi tam o konuya gelmek istiyorum aslında. Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin arasında belki de e, Amerika'ya bir yatırım yapayım, oraya taşınayım, orada iş mi kursam acaba diye akıllarından geçirenler mutlaka vardır.
Tabii. Tabii.
E, ne gibi öneriler verirsiniz? Yani Amerika'da şu anda iş yapmak veya yatırım yapmak isteyen herhangi biri için ne gibi fırsatlar mevcut?
Hı hı. Tabii ki şimdi şöyle fırsatlar var. Şimdi bizim sektörel bazda gördüğümüz fırsatlar vardı. Bunu da son derece iyi değerlendiren firmalarımız da oldu. Birincisi ilk fırsatlar mobilya sektöründe gördük biz ve çok hızlı geçişler oldu.
Hmm, enteresan.
Tabii mobilya sektöründe çok önemli markalarımız şu an Amerikan pazarına girmeye başladılar ve yavaş yavaş da şubeleşmeye ve eyaletler bazında satışlara başladılar bu noktada. Ee, tabii ki e, sağlık sektöründe ciddi fırsatlar var. Baktığımızda kimya sektörümüzde pandemi dönemiyle beraber kimya sektörümüz, yani kozmetiği dahildir bu kimya sektörünün içinde. Kimya deyince sadece boya veya kimyevi maddeler algılanmasın bu kapsamda.
Hı hı.
Kimya ve kimyevi türevlerden üretilen perakende mamulleri dahil kimya sektöründe sayılır.
Hı hı.
Kimya sektöründe halen ciddi fırsatlar var. Kozmetik şirketlerimiz, kimya şirketlerimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde başarılı işler yapmaya başladılar.
Hı hı. Özellikle e-ticarette tabii ki ön ayak oluyor artık iyice.
Tabii ki e-ticaretle ilgili son dönemde ciddi fırsatlar var ve bu kapsamda da Amerikan pazarına girişler var. Bununla ilgili başarılı iş modelleri getiren Türk iş insanlarını gözlemliyoruz. Yazılım ve oyun sektöründe ciddi fırsatlar vardı ki bu zaten kamuoyumuzca da biliniyor bu kapsamda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Özellikle gençler arasında bu son derece önemli. Tabii ki şu anda işlenmiş gıda ürünleri kapsamında inanılmaz bir fırsat var Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Hı hı.
Bu, bu konuyu daha Türkiye'deki sektörlerimiz daha tam anlamıyla oradaki F D A onayları nedeniyle tam e, akredite olmuş değil.
Hı hı. Hı hı.
İşlenmiş gıda firmalarımızı Amerika Birleşik Devletleri'nde pazara girişleri noktasında biz mutlaka davet ediyoruz. Girmeleri lazım.
Hı hı.
Yıllık beş yüz altmış milyar dolarlık bir e, ithalat pazarından bahsediyoruz.
F D A onayı alma zorunluluğu korkutuyor olabilir tabii yatırımcıyı.
Korkutuyor olabilir ama o evet evet baktığımızda Amerikan standartları tabii bizim iş yapma kültürümüz olan Avrupa Birliği gibi değil.
Hem süreç uzun hem maliyetli. Hı hı. Tabii.
Yani bir elektrikli e, makinelerde, ürünlerde veya benzeri şeylerde de oranın standartlarına uyum sağlamamız gerekiyor bu kapsamda.
Tabii, çok daha farklı.
Yani e, sektör sektör sayacak olursa ama şu var, e, Amerika Birleşik Devletleri ile iş yapan tüm iş insanlarımız mevcut iş yaptığı Avrupa ile olan iş, e, iş ezberlerini bozmaları lazım. Bir kere orada lokalleşmeleri lazım.
Hı hı.
Orada depoları olması lazım. Amerikalı tüketici veya alıcı mutlaka o ürün yedeklemesini ister.
Yani e, bir e-ticaretten aldığınız bir ürün bile veya sevk ettiğiniz herhangi bir ürünün dahi değiştirilmesi zaman meselesidir. E, mutlak surette orada olmanız lazım ürünlerinizle birlikte ve bu konuda doğru bir e, dağıtım ağınızın olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun iyi incelenmesi, iyi irdelenmesi lazım. Yani e, bizim dediğimiz gibi Türk iş insanlarının Avrupa ile iş yapma kültürünün e, bir kırması lazım Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Hı hı. O zaman tedarik zinciri yönetimini bilmeden bir işe girmemek lazım. Çünkü warehouse'tan lojistiğe kadar A'dan Z'ye tamamen kontrolünüzün altında olacak ki Amerikan tüketicisine e, yeterli güveni verin ve ticaret yapabilin orada.
Kesinlikle. Tedarik zinciri yönetimi, marketing, e, efendime söyleyeyim e, yöneylem araştırmaları bunlarda son derece kıymetli, e, faydalı işi besleyen unsurlardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutlaka girecekleri pazarı ve eyalet odaklı hedefleyerek girsinler.
İşte o çok önemli bir nokta. Şimdi e, benim de sağlık turizmi şirketlerim var biliyorsunuz, az önce konuştuk sizinle. Özellikle Amerika, eskiden şimdi sağlık turizminde Türkiye'de e, İngiltere, <coughs> Birleşik Krallık çok büyük bir rol oynardı. Şimdi orası biraz azalmaya başladı. Amerika ve Kanada'ya doğru e, bir kayma var. Beyefendiyle onu konuştuk Süleyman Bey'le. E, gerçekten çok da büyük bir sağlık turizmi imkanı var. Çünkü sağlık hizmetleri müthiş pahalı.
Hı hı.
Amerika'da en pahalı, Amerika'da bildiğim kadarıyla bütün dünyada.
Doğru.
Ve oradan çok sayıda aslında hasta geliyor ama yeterli miktarda değil, doymamış bir pazar var orada. Belki bu da geliştirilebilir.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri çok güçlü bir ülkedir. Eyaletler bazında da güçlü bir ülkedir ama her güçlü ülkenin de zayıf tarafları da vardır.
Hı hı.
Sağlık sistemi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sağlık sistemi federal bazda olsun, lokal bazda olsun en zayıf yönleridir. Hatta bu sebeple seçilen başkan vardır. Yani Barack Obama sırf sağlık sigortası vaadiyle seçilmiştir.
Hı hı.
Çözüm bulunamamıştır işin açıkçası. Hatta o dönem Hollywood filmleri falan da çekildi. Orada sağlık sektöründe yaşanan trajedilerden dolayı, örneğin John Q filmi öyle çekilmiştir. Denzel Washington'ı seyretmişsinizdir belki.
Hı hı.
Ee, sağlık sistemi noktasında ciddi sıkıntılar var ve inanılmaz maliyetli, pahalı bir sağlık sistemleri var.
Hı hı.
Bu kapsam işte Türkiye'deki e, Türkiye'nin başarılı sağlık sistemine bir fırsat penceresi açıyor.
Müthiş bir fırsat ve gerçekten ben dünyada e, bizim kadar hem hastane binaları modernliği ve büyüklüğüyle yurt dışından gelen turist şaşırıyor, şok oluyor bizim hastaneleri görünce.
Şehir hastanelerimiz inanılmaz şu anda.
Tabii beş yıldızlı otel mi? Otele mi getirdiniz beni diyor turist mesela bizim ekibe, şoförlerimiz.
Evet.
Hayır diyorlar, burası hastane. Aa, burada mı tedavi olacağım? Hiç böyle hastane görmedim diyor hayatımda.
Evet.
Sonra içeri bir, bir giriyor. E, doktorlar, hemşireler müthiş yetenekli, müthiş misafirperver, e, tercümanlar, her yerde yabancı konuşan insanlar var.
İlgili
Şaşırıyorlar zaten Türkiye'ye ayak bastıkları anda, bir de sağlık facility'lerini gördükleri zaman e, gerçekten şok geçiriyorlar. Bunu biraz daha fazla kullanmak lazım. Tabii ki çok büyük devlet teşvikleri de var. Devletimiz e, bayağı destekliyor bu konuyu.
var.
Ama sanki Amerika biraz daha mercek altında olmalı bu sektörde de.
Kesinlikle. Türkiye bu noktada sağlıkla turizmi meç edebilmiş ender ülkelerden birisidir dünyada.
Hı hı. Aynen öyle, aynen öyle.
Baktığımızda yanlış değerlendirmiyoruz.
Yüzde yüz haklısınız. Peki e, biraz kendi işinizden ve e, sektörünüzden de bahsedebilir misiniz? Gümrük ve lojistik alanlarında da aktifsiniz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Tabii. Ee, kendi şirketlerimiz var. Tabii ben e, Gümrük Ticaret Bakanlığı'nda yirmi yıla yakın görev yaptım.
Hı hı.
Ardından ayrılarak şirketlerimizi kurduk. Şu an şirketlerimiz e, özellikle gümrük ve lojistik sektöründe ilerliyoruz.
Hı hı.
E, gümrükte e, özellikle yaklaşık olarak baktığımızda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik ihracat, ithalat yapan firmalarımızın olduğu yanı sıra dünyanın her ülkesiyle e, çalışan çok e, kurumsal müşterilerimiz var bu kapsamda. Kendi akademimiz var. Çalışanlarımızın çoğunu kendi akademimizde yetiştiriyoruz. Narin Gümrük Akademisi diye.
Hı hı.
Çalışan gençlerimizin çoğu yüzde altmış altmış beş civarında kendi bünyemizde yetiştirdiğimiz, özellikle devlet üniversitelerinden mezun olan akıllı, zeki, karakterli gençleri yetiştirmeye gayret ediyoruz bu anlamda. Çünkü bütün sektörlerde biliyorsunuz ara eleman noktasında sorunlar yaşanıyor ve kendi kültürümüzde, kendi ahlakımızda gençlerimizi yetiştirme gayreti içerisindeyiz.
Tabii. Ciddi sorunlar hem de.
E, bu kapsamda özellikle e, üst yönetimimiz biraz kadınlardan müteşekkil, biraz bizim Narin ve Elsan feminen şirketlerdir.
Hı hı. Ne gibi artılarını görüyorsunuz hanımlarla çalışmanın?
E, çok büyük artılarını görüyoruz. Bir kere kadın e, kadın üst yöneticiler, kadın yöneticiler birincisi her şeyden önce e, daha e, nasıl diyeyim size, e, daha bir sebatkarlar. Bir, daha sürdürülebilirler. İki, üçüncüsü daha bir anaçlar, daha bir yaklaşımdalar.
Hı hı.
Tabii kadınlarla çalışmanın çok güçlü tarafları olduğu kadar zor tarafları da olabiliyor.
Evet. <chuckles>
Ama biz özellikle kadın girişimciliğine son derece kıymet veriyoruz. Bu anlamda şirketler olarak Vizyoner Kadınlar Platformu'nu olsun, e, Elim Sende olsun, efendim on bin kadın girişimci gibi yaklaşımların hepsine destek veriyoruz. Çünkü Türkiye'de kadın girişimciliği bizim için son derece kıymetli. Neden kıymetli?
Kesinlikle.
Ee, Türk, e, Türkiye'mizi e, az önce bahsettik. Biz çok zorlu bir coğrafyada yaşıyoruz. Şimdi batımıza bakın, doğumuza bakın, güneyimize, kuzeyimize bakın. Ülkemizi halen bölgemizde bir şimal yıldızı gibi parlatan en önemli şey, e, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün ülkelerden önce kadınımıza verdiği haklar ve değer ve kadınımızın bunu sahiplenmiş olmasıdır. Biz bilimde, sanatta, kültürde, ekonomide, lojistikte, aklınıza gelebilecek her sektörde kadın girişiminin önünü açık tuttuğumuz müddetçe şimal yıldızı gibi parlamaya devam edeceğiz. Biz bunu gümrük kapılarında görüyorum.
Harikasınız. Evet.
Mesela uzun zaman görev yaptığımda, İran kapısında görev yaptığımda ben o İranlı hanımefendilerin gelip bir anda nasıl o sınır kapısını hemen atıp makyajını yapıp hemen nerede ne yapacağım alışverişi yaşadıklarını hissediyorlardı.
Hı hı. Evet, evet.
Yani hayata dair baktığınızda bu son derece kıymetli.
Evet, evet. Kadının olduğu yerde güç var. Kadının olduğu yerde ruh var.
Kadının o bereket vardır.
Kadının olduğu yerde hareket var, bereket var. Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk zaten bunu anlamış.
Evet.
Ee, yıllar önce bize de bu güzel ülkeyi emanet ederken kadınların önemini de altını çizmiş.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki programımıza katıldınız.
Sağ olun.
Şimdi, çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Şimdi efendim kadın